Kalan yarım ekmeğim var. Bunu didikledim güzelce. 1 su bardağı yoğurt kullanacağım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 tane kapya biber, birkaç dal maydanoz kullandım. 1,5 su bardağı beyaz peynirle kaşar peyniri kullanacağım ve 2 adet de yumurta kullanacağım. Çok az malzemeyle kahvaltılarınızı taçlandıracak çok pratik ve çok lezzetli bir tarif yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Tarifimize başlayalım. Öncelikle 2 yumurtayı karıştırma kabına alıp iyicene karıştırıyorum. Çırptığım yumurtanın üzerine sırasıyla yağımı döküyorum. Yoğurdumu döküyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. İyice karışmasını sağlamalıyız. Bu karışımın içerisine peynirimi ekliyorum. Yeşilliklerimi ekliyorum. Bunları karıştırıyorum. Ardından kabartma tozumu ekliyorum. İsraf yapmıyoruz. İyice karıştığından emin olduktan sonra üzerine ekmeğimizi koyuyoruz. Bunu çırpıcıyla karıştırmam zor olacağı için hemen bir kaşık alıyorum. Karıştırmaya kaşığımla devam ediyorum. Bu karışımı isterseniz benim gibi tavada, ocakta pişirebilirsiniz. İsterseniz de küçük bir cama, borcama koyup fırında da pişirebilirsiniz. Ben bugün bu tarifimi bir tane tavanın içerisinde güzelce yavaş yavaş pişireceğim. Gördüğünüz gibi iyice karıştı.
Şimdi tavamıza birazcık zeytinyağını alıyoruz. Almasak da olur. Ama ben yine de zeytinyağını çok sevdiğim için zeytinyağını döküyorum. Ardından karışımımı tavama boşaltıyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Karışımımı tavaya döktüm. Güzel bir şekilde bunu tavaya yayıyorum. Gördüğünüz gibi şu ebatlarda bir tava kullandım. İsterseniz bunun üzerine çörek otu, susam da serpebilirsiniz. Ben tavada yapacağım için ve sürekli çevireceğim için bunu yapmayacağım. Fırında yapsaydım bunu kullanabilirdim. Ocağın altını açıyorum ve kapağını kapatıyorum. Bu şekilde güzelce kızarttıktan sonra dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben pizza dilimi şeklinde kesmek istediğim için bu şekilde kestim. Siz nasıl isterseniz öyle kesip servis edebilirsiniz. Harika oldu. Umarım deneyenler de çok beğenir. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımı takibe almayı ve gönderilerimi beğenmeyi unutmayın lütfen.